Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Madem YouTube'un amacı, YouTube'daki amacımız faydalı olabilmek. Faydalı olabilmek adına çektiğim bir video ile karşınızdayım. Şimdi Bartec marka 400 litrelik pulverizatörümüzle, Massey Ferguson 240 traktörümüzle dereden su doldurmayı göstereceğim. Bir izleyenimiz bu pulverizatörden almış. Bunların hepsi zaten markalar değişik olsa da aynıdır diye tahmin ediyorum. Benimkinin aynısından almış ve su dolduramamış. Bu videoda ayrıntılarıyla birlikte dereden nasıl su doldurabiliriz, pompasıyla nasıl su çekebiliriz? Sadece bunun için bu videoyu yapıyorum. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Şöyle bir videomu çevireyim. Vaktim de biraz dar. Hızlıca anlatmaya çalışacağım. Evet, kıymetli izleyenlerimiz, şöyle gösterelim. Bartec PT400 pulverizatörümüz var. Ben buradan hortumla hem de bir hilal sistemiyle ilaçlama yapıyoruz biz bununla. Bununla ilgili kanalımızda videolar var. Ancak şu anki amacım dereden nasıl su oluyor. Bakın şu an deredeyiz. Herhangi bir ilaç dereye atmıyoruz. Bunu da özellikle belirtelim hemen videonun başında. Bakın hiç derin, derin olmasına bile gerek yok. Şöyle gösteriyorum. Bakın çok sadece bir parmak mesafe var. Şöyle kenarına 3-5 tane taş koydum. Hortumumuzu serdik. Şimdi burada yapmamız bakın. Buna ve buna gelen vanaları kapatıyoruz arkadaşlar. Şunu bakın, pompamız şurada. Şimdi pompamızdan çıkışlar zaten pompamızdan şuradan bakın pompadan üstten depoya giden bir hortumumuz var. Bunun vanası açık. Tekrar gösteriyorum. Bunun vanası açık. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bütün ayrıntıları anlatmaya çalışacağım. Çünkü izleyenimiz çalıştıramamış. Bakın şimdi pompadan filtreye gelen bir hortum var. Şöyle. Bakın pompadan filtreye gelen bir hortum var. Buna zaten müdahale etmiyoruz. Bir de filtreden depoya giden bir hortum var. Bunun haricinde şurada bir hortumumuz daha var. Şuradaki merkeze gidiyor. Şimdi göstereceğim. Bir de bakın pompadan buna gelen var. Bunun vanası sürekli açık zaten. Şimdi gösteriyorum. Onu hiç kapatıp açmıyoruz. Şimdi pompadan buraya gelen hortumda dağılım var. Evet. Şimdi pompadan gelen hortumumuz, şuraya gelen basınç ayarının olduğu yere gelen hortumumuz, o da zaten açık. Şimdi bakın burada iki tane vanam var. Bunlar arkadaki hilal sistemine gidiyor. Bunları kapatıyoruz. Evet. Buradan arkadaki hilal sistemine giden, hilal sistemi herkeste olmayabilir, kafanız karışmasın. Hilal sistemine giden, yani direkt püskürtme yapan sisteme giden vanalar kapalı. Asıl şu, bakın şu vana bizim arkadaki hortumumuza giden vana. Şöyle gösteriyorum ayrıntılarıyla. Bu da kapalı. Biz şimdi onu kullanacağız ilaçlama yaparken. Hilal sistemini şu an kullanmayacağım. Yani hilal sistemi varsa hilal sistemine giden sistem vanalar kapalı. Arkadaki hortuma giden, sadece hortumunuz varsa hortuma giden vanayı kapatıyorsunuz. Bakın şimdi buradan, biz buradan T ile almışız. Buradan şöyle yukarı çıkıp şuraya gelen hortum var. Suyu çeken hortum bu işte arkadaşlar. Sadece bunun vanasını açıyoruz bakın.
Kafanız karışmasın. Tekrar söylüyorum. Buradaki bütün vanalar kapalı. Şu yalnız buradan şuraya gelen hortumun vanası açık. Yani sizin bağlantınız da yanlış olabilir. Pompadan buradaki dağılıma gelen, basınç ayarına gelen hortumdan sonra arkaya ilaç atma hortumunun vanası kapalı. Sadece bakın buradan tekrar yukarıya çıkan. Eğer böyle bir hortumunuz yoksa zaten su çekemezsiniz, onu söyleyeyim. Bu hortumun vanası açık olduktan sonra bunu zaten buraya takıyoruz. Bakın şuraya sadece geçiriyoruz şöyle. Oraya koyduk. Yalnız su alabilmesi için mutlaka mutlaka su alabilmesi için tankın içinde bir tenekeye yakın, yani 10 litreye yakın su olması gerekiyor. 2-3 litre yeterli diyor galiba. Ben 10 litre su koyuyorum. Tekrar söylüyorum. Tankın içine su çekmeden önce mutlaka bir 10 litre su koyuyoruz. Ben evden çıkarken 10 litre su koymuştum. Şimdi traktörü çalıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sonra traktörün kuyruk milini çalıştırıyoruz. Bakın. Şu an rolantide çalışıyorum. 10 gaza getireceğim onu. Yani 10 gaza getirmesem de problem olmaz. Şimdi gösteriyorum. Evet. Bakın suyu basıyor. Hiçbir şey yapmadım. Çok basit. Hem de güzel de karıştırmış oluyor. Ben evden çıkarken 10 litre su koymuştum. İlacı da onun içine atmıştım. Hiçbir şekilde dereye de ilaç kaçırmıyorum. Evet kıymetli izleyenler. Yani bu şekil pulverizatörü olanlar için hemen hemen hepsi aynıdır. Pompadan basınç göstergesine giden zaten o mutlaka olması gereken hortum burada dağılıyor T sistemiyle bakın. Şu yukarıya giden hortumun vanası açık. Diğer arka ilaçlama için yapacağımız hortumun vanası kapalı. Başka bir şey yapmıyoruz. Bu bağlantılarınızı kontrol edin ve çalıştırın. Şöyle. Evet. Bordo bulamacı atma zamanı, onu da belirteyim. Ben de bordo bulamacı uygulaması yapacağım. Yine bir traktör gidiyor. Fındıkta bordo bulamacı, gülleci bulamacı, dezenfektan yani. Dezenfektan uygulayacağız. Çeşitli karışımlar yapılıyor. Bu sizin tamamen takdiriniz. Suyumuz doluyor. Az daha gaz vereceğim. Düşük gazla çok çalıştırmak doğru değil. Daha hızlı bir şekilde şimdi dolduracak.
Evet. İnşallah konuyu anlatabilmişimdir. YouTube'un bu tarz özelliklerinden yararlanmak için zaten bu kanalı açtık. Biz de böyle istifade ediyoruz. Bizden de başkaları istifade edebilir amacıyla, düşüncesiyle kanalımızın ilerlemesini istiyoruz. Bu videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olmadıysanız abone olursanız, destek verirseniz daha doğrusu daha fazla insana ulaşmış oluruz. Amacımız o. Yani bu şekilde etkileşimle birbirimizden istifade edelim istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi o izleyenimizin adı aklıma gelmedi. Buradan da ona selam olsun. İnşallah anlatabilmişimdir. Bakın suyumuz gayet rahat bir şekilde doluyor. Olay bu. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.